Merhaba. Bugün hepimizin bildiği, mutfaklarımızın vazgeçilmezi, o sarı ekşi lezzet var ya, limon.
Evet, limon.
İşte onun pek de bilinmeyen yönlerine bakacağız birlikte. Kaynağımız Yemek Sözlük'ten şöyle bir başlıkları var. Limonun faydaları nelerdir? Hangi hastalıklara iyi gelir?
İlgi çekici bir başlık.
Yani sadece salataya sıkıp geçmiyoruz. Sağlığa ne gibi etkileri var ona bir dalalım diyorum. Ne dersiniz?
Kesinlikle, yani limon sadece o ferah tadıyla değil, yüzyıllardır kullanılıyor. Hem mutfakta hem de hani böyle geleneksel yöntemlerde.
Evet.
Yemek Sözlük de bu küçük meyvenin aslında ne kadar büyük işler başardığını gösteriyor bu kaynakta.
O zaman hemen başlayalım. En bilineni sanırım bağışıklık sistemi üzerindeki etkisi değil mi? Kaynak ne diyor bu konuda?
Evet, aynen öyle. Limon biliyorsunuz C vitamini deposu. Bu da vücudun savunma mekanizmasını güçlendiriyor. Hani enfeksiyonlara karşı, özellikle kışın soğuk algınlığı, grip falan.
Evet, annelerimizin klasiği, limonlu çaylar.
Aynen. Kaynak da diyor ki, kışın sıcak suya limon sıkmak ya da bitki çayına eklemek iyi bir önlem olabilir. Bir de sindirim var tabii.
Hah, o da çok konuşulur. Sabahları ılık limonlu su içmek.
Evet, işte o. Bağırsakları çalıştırıyor, kabızlığa iyi gelebiliyor, hazımsızlık, şişkinlik gibi şeyleri azaltabileceği söyleniyor kaynakta. Sindirim sıvılarını uyarıyor çünkü.
Peki ya cilt sağlığı? Hani limonu yüze sürenler falan var. Kaynak bu konuda ne diyor? İçmek mi, sürmek mi?
O konu biraz hassas. Şöyle ki, limon antioksidan içeriyor. Bu antioksidanlar şeyle savaşıyor, serbest radikallerle. Bu da yaşlanma belirtilerini geciktirebilir, leke, sivilce görünümünü azaltabilir.
O zaman sürelim mi?
Azım ama içerek tüketince de işe yarıyor.
Nasıl yani?
Vücuttan toksin atımına yardımcı oluyor ya, bu da cilde yansıyor, daha parlak bir görünüm verebiliyor. Yani hem içeriden hem dışarıdan destek gibi düşünülebilir.
Vay canına. Peki kalp sağlığı, o konuda bir şey var mı?
Var evet. İçinde potasyum var, bir de hesperidin, diozmin gibi antioksidanlar. Bunlar kan basıncını dengelemeye yardımcı olabilirmiş. Damar sağlığını korumada da rol oynayabileceği belirtiliyor. Kalp dostu yani.
İlginç. Şimdi gelelim o meşhur konuya. Kilo verme. Limonlu su iç zayıfla efsanesi. Kaynak ne diyor? Bu konuda gerçekten işe yarıyor mu?
Şöyle diyelim, kaynak bunu bir mucize olarak görmüyor. Daha çok destekleyici bir faktör. Limonlu su metabolizmayı hani çok hafif hızlandırabilir. Bir de içindeki pektin lifi var ya, o tokluk hissi verip iştahı biraz baskılayabilirmiş.
Evet.
Yani tek başına içip zayıflamak değil de sağlıklı beslenme ve egzersize ek olarak bir destek olabilir.
Anladım. Yani sihirli değnek değil.
Aynen öyle. Ama çok önemli bir artısı daha var, demir emilimi.
Demir emilimi mi? Nasıl oluyor o?
Limon, özellikle bitkisel kaynaklı demirin, mesela ıspanaktan aldığımız demirin vücut tarafından daha iyi emilmesine yardımcı oluyor. C vitamini sayesinde. Bu da demir eksikliği olanlar için gerçekten önemli bir detay.
Bu çok iyiymiş. Peki başka ne gibi alanlarda faydası var limonun?
Böbrekler için faydalı olabileceği söyleniyor. Hafif idrar söktürücü etkisiyle toksin atımına yardımcı olabilir. İçindeki sitrat da böbrek taşı oluşumunu önlemeye destek olabilirmiş.
Taş düşürenlere falan önerilir ya bazen.
Evet, o yüzden olabilir. Bir de balla karıştırınca boğaz ağrısı, öksürük için iyi gelir. Antiseptik özelliği var çünkü. Ağız sağlığı için de bakteri oluşumunu engelleyip ağız kokusunu giderebilir.
Ama dişlere dikkat diyorsunuzdur şimdi.
Kesinlikle çok önemli bir nokta bu. Asidik olduğu için diş minesini aşındırabilir. O yüzden limonlu bir şey içtikten sonra ağzı mutlaka suyla çalkalamak lazım. Kaynak bunu özellikle vurguluyor.
Tamamdır. Bu not edildi. Başka? Kan şekeriyle ilgili bir şey var mıydı?
Evet, düşük glisemik indeksli olduğu için kan şekerini aniden yükseltmiyor. Bu da kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olabilir demek.
Yani bayağı bir faydası varmış gerçekten. Ama madalyonun bir de öbür yüzü vardır herhalde. Kaynak olası zararlarına değiniyor mu?
Tabii ki değiniyor. Denge önemli dedik ya, aşırı tüketirsek ne olur? Birincisi, az önce konuştuğumuz diş milesi aşınması. İkincisi, mide hassasiyeti olanlarda reflü, gastrit gibi durumları tetikleyebilir.
Mide ekşimesi yapabilir yani.
Aynen, cilde direkt sürüp güneşe çıkmak da riskli. Fototoksik reaksiyon denen bir şeye yol açabilir, lekelenme gibi.
Dikkat etmek lazım.
Nadir de olsa alerji yapabilir veya bazı ilaçlarla, özellikle tansiyon ilaçları, antibiyotiklerle etkileşime girebilir. O yüzden ölçülü olmak ve bir rahatsızlığınız varsa doktora danışmak en iyisi.
Anlaşıldı. Özetle limon harika bir destekçi ama bilinçli kullanmak şart. Peki kaynak hangi hastalıklara iyi gelebilir diye spesifik bir liste veriyor mu?
Şöyle diyor, limon bir ilaç değil tabii ki ama bazı durumların önlenmesinde veya belirtilerin hafiflemesinde yardımcı olabilir. Mesela,
Soğuk algınlığı, grip, sindirim sorunları, hazımsızlık, kabızlık gibi, yüksek tansiyonun kontrolü, böbrek taşı riski, bazı cilt sorunları ve demir eksikliği anemisi. Bunlar da destekleyici rol oynayabilir.
peki nasıl tüketelim? Hep sabahları ılık su mu? Başka pratik öneriler var mı kaynakta?
Var tabii. En klasiği salata sosu olarak kullanmak. Balık tavuk yemeklerine çok yakışıyor.
Ihlamur gibi bitki çaylarına eklemek güzel. Ya da salatalık naneyle karıştırıp ferahlatıcı detoks içecekleri yapılabilir.
Harika fikirler. Gördüğünüz gibi Yemek Sözlüğün bu derlemesi bize gösteriyor ki limon mutfaktaki yerinden çok daha fazlası. Küçük ama etkili bir sağlık destekçisi gerçekten.
Kesinlikle. Önemli olan faydalarını bilmek ama olası yan etkilerini de unutmadan bilinçli bir şekilde hayatımıza katmak. Peki, o zaman şöyle bir düşünelim. Limon gibi basit, her zaman elimizin altında olan bir şeyin bu kadar faydası varsa, acaba mutfaklarımızda gözümüzden kaçan, keşfedilmeyi bekleyen daha ne gibi doğal mucizeler var? Bu da üzerine kafa yormaya değer bir soru belki de. Bu değerli bilgileri bizimle paylaşan Yemek Sözlüğe ve yazarlarına çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok faydalı bir kaynak olmuş.
Daha fazla tarif, püf noktası ve tabii ki sağlıklı yaşam önerileri için yemeksözlük.com'u ziyaret edebilir, sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Yeni içeriklerimizden hemen haberdar olmak için abone olmayı da unutmayın. Sağlıkla kalın.